Google'ın bilinmeyen gizli özellikleri. Birincisi, hacker olmak. Arama kısmına Hacker Prank Simulator yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Daha sonra ilk çıkan seçeneğe tıklıyorsunuz. Ve artık siz de birer hackersınız. İkinci özellik, Bill Gates serveti. Arama kısmına Spend Bill Gates Money yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan seçeneğe tıklıyorsunuz. Açıldığında Bill Gates'in serveti olan yüz milyar dolarınız oluyor. Bu parayla canınız ne isterse alabiliyorsunuz. Örneğin yirmi tane hamburger, otuz tane AirPods, otuzar tane de gaming konsolu alabiliyorsunuz. Ferrari'den on iki tane ve Mona Lisa tablosuyla N B A takımı bile alabiliyorsunuz. Üçüncü ve bence en çok işinize yarayacak özellik, Essay Typer. Google'a Essay Typer yazıp aratıyorsunuz. İlk çıkan seçeneğe giriyorsunuz. Bu uygulama İngilizce hocanız size kompozisyon ödevi verdiğinde aşırı ama aşırı işinize yarayacak. Aratmak istediğiniz konuyu İngilizce bir şekilde yazıyorsunuz. Örnek olsun diye family yazdım. Enter'a tıkladığınızda Word dosyası gibi bir sayfa açılıyor. Daha sonra rastgele tuşlara bastığınızda sizin yerinize kompozisyonunuzu o yazıyor. Mükemmel bir özellik.